Kıymetli Turhallılar, göreve geldiğimiz günden itibaren ilçemizi geliştirmeye, güzelleştirmeye, daha yaşanılabilir bir kente dönüştürmeye her zaman kendi ihtiyaçlarını kendi imkanlarıyla üreten, daha kaliteli, daha ekonomik, daha sürdürülebilir hizmetler sağlayan bir belediye olmaya gayret ediyoruz. Bu kapsamda belediyemiz ihtiyaçlarını kesintisiz ve ekonomik bir şekilde tedarik edebilmek için kurmuş olduğumuz parke üretim tesisinde ürettiğimiz kilitli parke ve bordürlerimizi Varvara mahallemizden Gazi Osman Paşa mahallemize, Güneş mahallemizden Emek mahallemize kadar çalışma yapılan tüm alanlara göndererek şehrimizi kendi üretimimiz olan ürünlerle imar ediyoruz. Tesisimizde günlük 500 metrekare üretim yapıyoruz. Üretim fazlamızı burada hem depolayabiliyor hem de taleplere yönelik olarak satışını gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz sene 2 milyon TL gibi bir bütçe ile kurduğumuz tesisimizde kendi ham maddemizle kendi parke taşımızı üreterek sadece 4 ay gibi bir kısa zamanda dışarıdan alımla kıyasla 181 TL kar elde ettik. Tesisimiz 2022 yılı çalışmalarında kullanılacak parke ve bordürlerin üretimi için üretimine devam ediyor. Geçtiğimiz yıl üretime başlayan tesisimizde bugün 1 milyonuncu parkemizin üretilmiş olmasının da mutluluğunu yaşıyoruz. Bundan sonraki hedefimiz tesisimizin kapasitesini 750 metrekarenin üzerine çıkararak Turhal'ın her sokağına Turhal Belediyesi imzasıyla daha da fazla hizmet sağlamak.
Fuat.
Fuat'cığım, kaynak işi mi yapıyorsun sen?
Evet, abime yardım ediyorum.
Abin mi? Çok güzel.
Neslihan gibisin oğlum. Bir daha önce görmeden.